altı on Eylül haftasına ilişkin genel değerlendirme ve strateji. Doktor Tuğberk Çitilci, G C M Yatırım Araştırma Müdürü. Piyasaların ana gündemi Fed Başkanı Powell'ın Jackson Hole toplantısı ilan ettiği varlık alımları bu yıl azaltılabilir. Fed'in yıl sonuna kadar üç tane toplantısı var. Bu üç toplantıdan bir tanesinde Fed'in varlık alımlarının azaltılması piyasa tarafından güçlü bir şekilde bekleniyor. Tabii her ne kadar varlık alımlarının azaltılması konuşuluyor olsa bile Fed'in bilanço büyüklüğü sekiz nokta otuz beş trilyon dolar seviyesinde devam ediyor. Yani bilançoda majör bir şekilde küçülme devam etmiyor. Ama Fed Başkanı Powell'ın özellikle Amerikan ekonomisinde büyüme, istihdam ve enflasyon dinamiklerindeki pandemiden hızlı çıkış, toparlanma ve bundaki kalıcılığa bağlı olarak artık Fed desteklerinin bir şekilde devreden çıkması gerektiğini düşünüp ekonominin Fed'le değil kendi başına ivme kazanması adına varlık alımlarını azaltmayı belirtti. Tabii bunu söylerken de piyasa bir sonraki aşamada bunu bir faiz artışı olarak yorumlamamak adına Powell net olarak neyi söylemişti? Bu bir faiz artışı sinyali değil demişti. Peki şu anda piyasa, e, neyi fiyatlıyor, neyi önemsiyor, neyi dikkate alıyor? Geride bıraktığımız hafta Cuma günü açıklanan A B D tarım dışı istihdam, e, verisi özellikle yedi yüz otuz beş bin, e, beklenirken iki yüz otuz beş binlik bir, e, gerçekleşme oldu. Ve bu gerçekleşme en yüksek tahmin olan bir milyon kişi ve en düşük beklenti olan dört yüz bin beklentilerini aşağı ve yukarı yöndeki unsurdaki bandın dışına çıkardı. En düşük bekleyen tahmincinin bile altında çok kötü bir istihdam verisi geldi. Daha sonra Amerika tarafında, e, yapılan açıklamalarda bunun delta kaynaklı olduğu belirtildi ama piyasa işte bu kötü gelen veriyi ilk başta iyi algıladı. Fed'in varlık alımları devam edecek, hemen kesilmeyecek şeklinde ama daha sonra ekonominin kendi başında, e, ivmesini kazandıramadığından dolayı kötü veri kötü olarak algılandı. İşte şimdi bundan sonra Fed'in kalan üç toplantısındaki tetiklenmeyi, startı anlayabilmek için her ay gelecek olan tarım dışı istihdam verisi önemli olmaya devam edecek. Piyasa net olarak bir milyon ve üzeri istihdama odaklanmış durumda. Tabii F E D Başkanı Powell bunu açıkladığı zaman da biz daha öncesinde güçlü bir dolar teması vardı. F E D varlık alımlarını azaltacak, para ana vatanına dönecek, piyasadan para çekecek ama çok da e, kitabi bir şekilde formül koyar gibi bu uygulama etkin olmadı. Özellikle piyasa şu anda göreceli düşük bir dolar temasından e, fiyatlamayı kendine daha yakın e, görüyor. Burada da altı para biriminden oluşan klasik dolar endeksinde o uzun dönemli hep e, analizlerimizde yorumladığımız şekilde yirmi üç nokta altı Fibonacci doksan iki seksen sekiz ve doksan üç bölgesi doksan iki seksen sekiz doksan üçteki e, bölge altında kalıcılık devam ediyor. Ama tabii burada dolar teması ne çok güçlü ne çok zayıf. Aslında bir ara bantta bir F E D bekleyişine e, devam ediyor. Ama net nette varlık alımlarının azaltılmaya başlanmış olmasının resmi startı verildiğinde bu dolar için güçlü bir tema oluşturması bekleniyor. Bu oyunu ne bozabilir? E, zayıf bir ihtimal olsa bile Avrupa Merkez Bankası'nın pandemi acil varlık alım programındaki montanı aşağı yönlü çekerek ki Mart iki bin yirmi ikiye kadar bir nokta seksen beş trilyon euro olarak devam edecek ve Mart iki bin yirmi ikide bu sonlanacak. Burada beklenmedik ani sert bir varlık alımlarını azaltma ve belki Avrupa'da on yılın üzerine yüzde üç seviyesinde olan enflasyonun risk oluşturup Avrupa Merkez Bankası'ndan ani bir faiz artışının olması. Bu özellikle dolar teması ve Fed'in de önebilecek bir unsur. Ama bu şu anda kısa listede çok yer almıyor. Dolar endeksi gibi Amerikan on yıllığı da iki yüz günlük ortalaması yani bir otuz üç otuz altı seviyesinde dengeleniyor. Biraz onun altında kalıcılık devam ediyor ama sanki şu anda aşağı yönlü hareket potansiyeli biraz sınırlandı. Özellikle de yurt dışındaki, e, sabit getirili menkul e, kıymet işlemcileri özellikle, e, Amerikan tahvillerinde yukarı yönlü hareket potansiyelinin daha fazla olduğuna dikkat çekiyor. Dolayısıyla F E D kaynaklı planlanmadık, e, aksiyonlarda, açıklamalarda iki yüz günlük ortalamanın üzerinde biz Amerikan on yıllığı için özellikle yüz günlük ortalama bir kırk üç doksan iki seviyelerine, yani bir kırk bir kırk dört bölgesi arasına doğru bir yukarı yönlü potansiyel görebiliriz. Bu risk algısını baştan aşağı şekillendireceğinden dolayı buna bağlı olarak da Amerikan endeksleri vesaire vesaire ve dolar teması da etkilenmiş olacak. Tabii biz varlık alımlarının azaltılmasını konuşuyoruz. F E D piyasadan para çekecek. Ekonomi hala toparlanamıyor. İstihdam iyi değil. Enflasyon yüzde beş nokta dört. Bütün bu dinamikler dikkate alıyor ama S and P beş yüz endeksine karşı short gitmek tam bir deli cesareti. Çünkü S and P'nin özellikle majör yeni zirve gördükten sonraki bir geri çekilme hareketleri yaklaşık yüzde üç ile yüzde beşlik bir geri çekilmeye işaret ediyor. Örnek olarak buradaki bir geri çekilmeye bakalım. yüzde dörtlük bir geri çekilme, e, olmuş. Aynı şekilde yüzde üç altmış beşlik. Yani ortalama yüzde üç ile yüzde beşlik bir geri çekilme. Teknik analizdeki, e, düzeltmeden bahsetmiyorum. Bu geri çekilmeler de dikkate, e, alındığı zaman da hani şu anda rekor seviyelerde devam ediyoruz ama rekor seviyelerden yeni yukarıya oluşturabilmek adına yüzde üç ile yüzde beşlik bir geri çekilme potansiyeli S and P beş yüzde devreye girebilir. Ve dikkat ederseniz de özellikle iki bin yirmideki Eylül ve Ekim dönemlerinde elli günlük ortalamanın altına sarkıp orada çift dip yaptıktan sonra elli günlük ortalamanın altında çok kalıcılık olunmuyor. Yani elli günlük ortalama S and P beş yüz için majör bir trend seviyesi dört bin dört yüz yedi seviyesi. Geri çekilmeler bu seviyeye kadar olabilir ama bunun üzerinde kalarak yeni yukarı potansiyelleri oluşturma ihtimali daha fazla. Çünkü şu anda S and P'ye short gitmemenin nedeni bir FOMO durumu. Yani eyvah kaçırdım. Endeks sürekli gidiyor, siz kaçırıyorsunuz, yeni zirveden dahil oluyorsunuz, yüzde üç, yüzde beş geri çekiliyor. Veyahut da TINA formasyonu. Yani there is no alternative for the stocks. Hisse senetlerine alternatif yok. Yani şu anda, e, dolar temasına mı yatırım yapacaksınız? E, veyahut da yüz günlük, iki yüz günlükler arasında sıkışmış olan Amerikan on yıllığı veyahut da Amerikan tahvillerine mi yatırım yapacaksınız? Gelişmekte olan ülkelere mi yöneleceksiniz? Veyahut da gelişmekte olan ülkelerin tahvillerine mi yöneleceksiniz? Dolayısıyla tüm yollar Roma'ya çıkıyor gibi tüm yollar da Amerikan borsa endekslerine çıkıyor. Şimdi haftanın en önemli gelişmesi olarak Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararını takip edeceğiz. dokuz Eylül Perşembe günü saat on dört kırk beşte E C B'nin faiz kararı gelecek. G C M Yatırım Araştırma ekibimle beraber üç faiz oranında herhangi bir değişiklik beklemiyoruz. Saat on beş otuzda Başkan Lagarde'ın basın toplantısı olacak. Basın toplantısındaki ana gündem pandemi kaynaklı, e, acil varlık alım programının azaltılması veyahut da azaltılmaması veyahut da daha öncesinde bu haberin ilan edilmesi. Tabii, e, direkt bu toplantıda, Eylül toplantıda aksiyon alınması zayıf ihtimal. Başkan Lagarde'ın sözlü bir yönlendirmeyle ekonomik aktivitenin toparlandığı, enflasyonda yüzde üçlük durumun bir risk oluşturduğu ve bunu E C B'nin erken hareket edebileceği şeklinde bir sözlü yönlendirmeyle bize veyahut da piyasaya bunu adapte etmesi gerekiyor. Sanki Lagarde'ın basın toplantısında bunun sinyalini daha çok alacağız anlamında. Peki bu ne yapacak? Bu net olarak Euro bölgesinde göreceli toparlanmanın devam ettiği, Euro'nun güçlendiği, doların bu haber akışına bağlı olarak zayıfladığı bir fiyatlama reaksiyonu görebiliriz. Ki zaten özellikle Euro dolar paritesinde iki haftadan beri Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalar varlık alım programlarının azaltılması gerektiğine ilişkin güçlü bir şekilde üyeler tarafından geliyor. Zaten Euro'daki bu harekette majör olarak hem buradan kaynaklanıyor, tabii buna ilave olarak da dolar endeksindeki göreceli zayıflık da, e, etkin olmuş olabilir.
Ki bu söylem o kadar güçlü ki Alman on yıllığı eksi sıfır nokta ellilerden, yani Ağustos ayında gördüğü, çift dip yaptığı eksi sıfır elli seviyelerinden eksi sıfır otuz beş seviyelerine kadar yükseldi. Yani aslında buradaki, e, neden Avrupa Merkez Bankası'nın pandemi acil varlık alım programının azaltılması. Normal planlanan neydi? Mart iki bin yirmi ikide bir nokta seksen beş trilyon euroya ulaştığında bu büyüklükte sonlanacak. Ama bunun erken kesilmesi güçlü euro. Nasıl F E D'de varlık alımlarının azaltılması devreye girdiği zaman da güçlü dolar teması benzer aynı şekilde bu da devam ediyor. Dolayısıyla haftanın en kritik gelişmesi olarak Avrupa Merkez Bankası, ona bağlı olarak Euro dolar paritesi ve Euro Türk lirasındaki ve D A X endeksindeki de fiyatlamaları takip ediyoruz. Türk lirasına baktığımızda Türk lirası hep söylediğimiz şekilde Temmuz-Ağustos döneminde göreceli sakinliği devam ettiriyor. Yurt dışı lehimize. E, yurt içinde her ne kadar tüketici enflasyonu manşette yüzde on dokuz nokta yirmi beş ile yüzde on dokuz politika faizinin üzerinde gerçekleşmiş olsa bile Merkez Bankası ne faiz indirimi yapacak ne de faiz artışı yapacak. yirmi üç Eylül'deki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararında G C M Yatırım Araştırma ekibimle beraber herhangi bir değişiklik beklemiyoruz. Ne faiz indirimi ne faiz artışı. Ama işte burada piyasanın kafasında bir soru işareti olarak Merkez Bankası'nın çekirdek enflasyonu dikkate alarak acaba bir erken beklenmedik faiz indirimi yapar mı yapmaz mı? Buradaki bazı gri alanlardan dolayı Türk lirasındaki o değerlenme potansiyeli biraz ivme kaybetti. Özellikle sekiz otuz seviyesinin altındaki, e, seviyelerde. Tabii, e, bu noktada, e, dün resmi gazetede ilan edilen orta vadeli programdaki iki bin yirmi bir yıl sonu enflasyon hedefiyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın enflasyon raporundaki iki bin yirmi bir yıl sonu enflasyon hedefi arasındaki sapma, e, dikkat çekici. Kuvvetle muhtemel yirmi sekiz Ekim'deki enflasyon raporunda merkez tarafı için bu sapma yukarı yönlü revize edilmiş olacak. Tabii enflasyon yukarı yönlü revize edilirken bu durumda Merkez Bankası'nın dördüncü çeyrekte bir faiz indirimine gitme ihtimalini zayıflatıyor ama tamamen ortadan kaldırmıyor. Bunu da bir dipnot olarak belirtmek gerekiyor. Türk lirasında Euro, Euro Türk lirası, dolar Türk lirası gibi varlıklarda, e, aşağı yönlü hareket etkin olurken burada da, e, yarım dolar, yarım eurodan oluşan sepet kurda özellikle elli günlük ve yüz günlük ortalama, yani dokuz otuz dokuz otuz iki majör bir direnç seviyesi. Yani F E D'den ani bir şok geldi, yukarı gidecek yer ilk etap buralar.
Merkez Bankası'ndan ani şok, planlanmadık aksiyonlar, açıklamalar geldi. Gidecek yer bu. Peki ivme kazanmaya devam ettiği zaman da sepet kurda en aşırı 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 iyimser senaryo ne olabilir? iki yüz günlük basit harekette ortalama sekiz seksen üç seviyesi. İşte burada da kritik eşik sepet kur dokuzun altında olacak mı olmayacak mı bunu takip edeceğiz. Bu noktada da belki bize beş yıllık ülke risk primi. Şu anda beyaz çizgi üç yüz altmış beş seviyesinde. Burada üç yüz elli seviyesine doğru geri çekilme ve üç yüz ellinin altındaki bir hareket bizi sepet kurda iki yüz günlük ortalamaya doğru yakınsatabilir. Özellikle dört yüz tepede majör bir direnç seviyesi oldu ama, e, yurt içi, yurt dışındaki iyimserliklere rağmen henüz üç yüz elli seviyesine ulaşmadı. Kritik eşik orada da üç yüz elli seviyesi. Borsa İstanbul tarafına baktığımızda Borsa İstanbul'da yurt dışı momentum pozitif olduğu için Borsa İstanbul endeksleri de pozitif yönde etkileniyor. iki yüz günlük basit hareketli ortalama bin dört yüz otuz sekiz majör trend. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareket potansiyeli devam ediyor. Ama özellikle bin dört yüz altmış yedi bin dört yüz yetmiş beş bölgesinde yukarı yönlü hareketlerde bir momentum kaybı, e, oluyor. Ki zaten bugün de endekse baktığımız zaman da özellikle, e, bankacılık endeksi yüzde birin üzerinde pozitif işlem görüyor. Yapı Kredi hareketi ilk açılış, e, zamanında ön plana çıktı. Buradaki hareket bankalarla devam edip etmeyeceğini gösterecek. Yukarı noktada da bin beş yüz psikolojik seviyesi ve daha sonra da bin beş yüz seksen iki bölgeleri. Ama mevcut seviyeyle bin beş yüz ve bin beş yüz seksen iki dikkate alındığı zaman da yukarı yöndeki yüzdesel getiri mevduat veyahut da enflasyon tarafındaki riske göre göreceli kıyaslandığı zaman da tercih edilmesi anlamında ne kadar anlamlı biraz soru işaretleri barın-, barındırıyor. Benzer şekilde endeks otuz içinde on üç günlük basit hareketli ortalama bin beş yüz yetmiş dört seviyesini takip ediyoruz. Endeks şu anda onun üzerinde kalıcı. Orada da ilk etapta bin altı yüz ve daha sonrasında da bin altı yüz otuz bir seviyelerini takip ediyoruz ama endeks otuzun hareketinde sanki X-Bank biraz daha ön plana çıkacak. İşte burada da, e, özellikle X-Bank'ın, e, hareketinde Temmuz sonundan başlattığı o yukarı yönlü momentumda şu anda yüzde elli bin üç yüz otuz dört seviyesi üzerindeyiz. Kısa dönemli olarak bin üç yüz otuz dört seviyesi üzerinde kaldığı sürece yukarı yönde bin dört yüz on seviyesine doğru bir ulaşma potansiyeli devreye girebilir. Ama bin üç yüz otuz dördün altında bir hareket olursa bizim majör geri çekilmemiz otuz dört günlük ortalama bin iki yüz yetmiş iki ve onu destekleyen altmış bir nokta sekiz Fibonacci bin iki yüz elli dokuz seviyelerine doğru bir geri çekilme olabilir. İşte burada da yatırımcıların, e, tercihi özellikle Mayıs ayından itibaren banka bölü sanayi rasyosunda bankayı sanayiye göre daha fazla tercih ediyorlar. Şu anda banka bölü sanayi rasyosu sıfır nokta elli iki seksen beş seviyesinde.
Buradaki kritik eşik sıfır elli bir, rasyo sıfır elli birin üzerinde kaldığı sürece bankanın sanayiye göre daha iyi performans göstermesi beklenebilir. Tabii neden bankaları bu kadar, e, ön plana, e, çıkartıyoruz, vurguluyoruz? Özellikle bankalar yılbaşından itibaren normalize edildiklerinde Akbank yüzde on dört negatif performans, Garanti yüzde dört ki Garanti son dönemde performansı pozitif yönde, e, kapattı. Eksi dört negatif performansta. İş Bankası eksi on sekiz, Yapı Kredi eksi on üç, Halkbank eksi on üç, e, Vakıfbank eksi yirmi üç, Xbank yüzde on ikilik negatif performans gösteriyor. Tabii bu negatif performanslar yüzde otuz beş ile yüzde yirmi beş arasındaydı. Bunlar göreceli kapanmış halleri ama hala yılbaşına göre bankacılık endeksi negatif performansını silmedi. Ki şu anda yaklaşık olarak endeks yüz yılbaşından itibaren o negatif getirileri sildi ve başa baş noktasına doğru geliyor. Tabii burada özellikle sanayi ve bankalar tarafındaki dağılım yatırımcıların tercihinde dikkatli olacak. Eğer endeksi birebir taklit edip yatırım yapmıyorsanız bu noktada seçeceğiniz hisse senetleri sizin, e, portföyünüzün getirisi açısından önemli olacağını da tekrar vurgulamak isteriz. Herkese iyi bir hafta dilerim.